Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Arm Wrestling Simulator yani kol güreşi simülatörü oynayacağız. Son zamanlarda Roblox'ta çok popüler bir oyun kendisi. Zaten duymuşsunuzdur. Ben bir tık geç çekiyorum galiba. Neyse, adından da anlaşılacağı şekilde buradaki adamlarla falan şey yapıyoruz. Güçlenerek kol bilek güreşi yapıyoruz. Hemen şuradan ilk ağırlığımızı alalım. Gördüğünüz gibi. Böyle her tıklayınca şey geliyor, kas geliyor. El gücü ve yumruk gücü de varmış. Onlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa, döndürme, beleş alırım. Hadi şu kırmızı. Oo, vallahi kırmızı gel. Oha! Lan vallahi da şey geldi lan. Efsanevi 4.10. Oha! Bu bizi çok hızlı güçlendirecektir. Artık tek seferde 4 tane geliyor. Bu çok hızlı gelişiriz bunun sayesinde herhalde. İyi oldu bu bayağı. Aa dur, şurada bir tane hediye varmış. Aa, 100 kas verdi direkten. İyi, alırım. Aa dur, şimdi şu zorbayla bir tane vs atalım. Gel babu, sen hayırdır? Gel lan. Böyle her tıklayarak alabiliriz. Yat lan aşağı. Tamam, kolaydı. Dur, kas gitti hemen. Yani şey gitti işte, hemen alalım. Aa, 3K şeyi açılmış. Gördüğünüz gibi artık daha büyük ve her tıklayışta 16 geliyor. Oo güzel. Dur, bir tane daha döndürmemiz vardı bizim. Hadi ya, bu sefer de gelse ne güzel olur bu pet gelse. Hadi lan. Pet geliyor ya. Hadi, hadi lan. Tüh be. Hadi son bir tane. Hadi pet gelir mi? Hadi. Oh, oh ya! Ah be. Az kaldıydı bayağı. Neyse dur, bir tane daha hediyemiz var. 3 tane şey geldi işte, kazanma. Hemen biraz daha kas yapalım şöyle. Şuradan bir tane pet açalım. Nereden açalım? Şurada 5 şey yok, açalım bir tane. Yani kedi geldi en kötüsünden. Tamam. Şaşırmadım. Bunun da bir nokta falan ekstra şeyi vermiş. Şu tabii ki 2-3 katı falan. Arkadaşlar bu arada bu tarz videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın ben kas yaparken. Hedefimiz 150 abone. Öf, yalnız bu böyle de çok güzel durmadı mı? Kameraya bakarak kas yapıyorum. <laughs> Çok iyi durdu ha bu şekilde. Evet arkadaşlar, birazcık kas yaptım. Oyunda otomatik kasma varmış. Birkaç tane günlük ödül falan aldım şuralardan. Şimdi böyle şurada bir tane şey geldi. Yumurta geldi. Bunu açacağız. Papağan geldi. Tamam. 2. Yani fena değil. Takalım bunu da. Güzel. Arkadaşlar bu arada yeni bir tane dumbbell'a geçtim. Şuradan göstereyim hemen. Aa, yenisi açılmış, onu da takayım. Tamam. Şimdi öğretmenle vs atabiliriz.
Gel lan. Hoca bozmuş. Sen ne haddi benim sözüme düşük verirsin lan? <laughs> Düşünsene sözüme düşük verdiği için böyle onunla vs atıyormuşuz, sonra yendiğim için daha da düşük veriyor. <laughs> Nereden geliyor aklıma böyle şeyler ya? Neyse biraz daha kasılsın. Hatta otomatik savaş açayım bari öğretmenle. Bayağı bir şey kasayım bari. Böyle birazcık galibiyet kasalım. Tamam yeter bu kadar. Lan. Tamam bir tane daha atalım bu hadi. Tamam. Şimdi kasmaya devam edelim. Şöyle bir bakalım yeni şey gelmiş mi? Yok. Ha 7.30'da geliyormuş, şu anda az kalmış zaten. Tamam. Aa şurada kasabiliyormuşuz. Ekstra artı 8 geliyor. 8 mi geliyor yoksa 8 daha fazla mı geliyor acaba? 8 daha fazla herhalde. Bir bakayım. Aa dur, yenisi açılmış. Aynısı gibi, aynı şekilde geliyor galiba. Şuradan yine bir tane pet açabiliyor muyuz? Evet, şu 25'likten açalım. Hadi bismillah. Ve o ayı geldi. Destansı iyi iyi. Ne kadarmış? 2,5. Tamam. Kediyi çıkartalım. Papağanla aynı seviyede. Tamam şimdi şu mafya patronu için 500K ha yok şuydu. Ha 46 gerekiyormuş, tamam. Arkadaşlar bu arada bu videodaki hedefim şu şampiyonu yenmek. Zor bir şey sanırım. Arkadaşlar bir dakika şuradan da şey yapabiliyormuşuz. Ha, dur. Şu. Kol gücü geliyormuş da bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Sanırım aynı. Aa dur, ekstra 100 güç verdi. Aa, 9 dakika sonra güzel bir pet verecekmiş. Onu da alırız bugün herhalde. O da tıklamayı açayım ben hemen. Tamam. Dur şöyle yeni bir tane şeyimize bakalım. Dumbbell ve açılmış, tamam. Bir sonraki 15 kaldı. Ona da az kalmış. Tamam. Arkadaşlar ben biraz kas yapayım. Bir 30.000 falan yapmaya çalışacağım. Ondan sonra hemen geleyim. 30.000 yapmaya da biliyorum. Arkadaşlar kas yapıyordum. Açtım, bir tane daha iyi geldi. Hadi lan.
Papağanla aynı seviyedeler ama ben hangisini taksam ki? Belki şu papağan şunlardan birinde mi? Evet, buradaymış. 125 gerekiyormuş. Hangisi dursa ki? Papağan dursun, daha güzel durur ya. Arkadaşlar boş bir nedenden dolayı açtım, ben de biliyorum. Ama neyse, ben kas yapmaya devam edeyim, sonra hemen gelirim. Evet, yanlış aldım. Arkadaşlar genel kası tam yapmadım. Aa, gerçi 30k olmuş. Şimdi bu spor manyağıyla bir vs atmaya çalışacağım. Bir dakika, bu 5K mıymış? Ben bunu 40k diye gördüydüm. Allah Allah. 46k önerilir diyor. Neyse dur, bir de şu mafya patronuyla vs atalım. Hadi, oy çok güçlü. Yok. Kasım her ne kadar yakın olsa da çok güçlü. O zaman bekle lan. Bekle. Birazdan geleceğim size. Zaten 50k olsam bunu yenebilirim büyük ihtimalle. O yüzden 50k olayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Bu arada yeni dumbbell açtım. Dur, yenisini açtım mı? Bir bakayım. Yok, daha açılmamış 50k'da. O zaman ben 50k olayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Ekstra bir şey olmazsa. Evet arkadaşlar, yine tabii ki de tamamen max olmadan geldim. Bir tane şundan atacağım. Ama maymun çıktı. Tamam. O zaman şu papağanın veya ayının yerine takalım. Hangisinin yerine takalım? Şu ayının yerine takalım. Bunun da 3.10 gücü vermiş. Güzel. Artık daha kolay. Az kalmış hatta bayağı 50k'ya. Durdursam mı? Gerek var mı? Ya canını sıkılmasın, hemen 50k alıp geleyim. Arkadaşlar çok durduruyorum biliyorum ama canınızı sıkmak istiyorum. Aa dur, hediyemiz varmış. Void Boost diye bir XP geldi. Nereden açıyoruz? Mağazadan herhalde. İksirler. Boşluk. Bu ne işe yarıyor acaba? Bilmiyorum vallahi ya. Neyse 40k olduk zaten. Yani 50k olduk sayılır konuştukça. O dedi acaba şunlar şey mi ya? Ekstra mı veriyor? Şu an 195 195 geliyor. Şu an oy ekstra veriyormuş. Ben bunları bilmiyordum. Ve aynı veriyor falan zannettiydim de tamam, artık ben bununla kasacağım. Ya da bir dakika, bu kaç veriyor? 234 veriyor. Şu en iyi ağırlığımız ne kadar veriyormuş? Bu da 234 veriyor. Bir dakika. Şunu tekrar alsam şimdi. 234, o zaman ben şununla kasayım, daha iyi olur.
Tamam, şimdi bir tane mafya patronu. Aa, ana! Oyundayken güncelleme geldi, şuna bak ya. Neyse hemen güncelleme gelsin. Yani tam olarak yüklensin, geleyim ben hemen, inşallah çok uzun sürmez. Dedim ve direkten hıp hızlı şekilde geldi. Yani kapattıktan 1-2 saniye sonra hemen geldi. Ve yine enchant petleri enchantlama gelmiş. Daha fazla rebirth, değişiklik, geri dengeleme ve hata düzeltmeleri. Tamam. Biz en son mafya babası vs atacaktık. Hadi gel lan bu sefer. Şimdi gel lan. Benim elimi tutmuyor lan bu. Oha oha, çok güçlü lan. Öf. Ulan çok güçlü bu ya. Dur son bir kez daha vs atacağım. Hadi lan. Gel lan. Masum kırılacak artık. <laughs> Yok olmuyor, çok güçlü bu ya. Heh dur. Aa, baştan başlamış ya. Şimdi 19 dakika tekrar bekleyeceğim şu peti. Ya ben o pet için bayağı şey yaptıydım ya. Bayağı beklediydim. Neyse artık. Arkadaşlar o zaman bir dakika, ne kadar kas yapıp da geleyim ben. Bir dakika. Şuradaki bütün her şeyi taktık galiba. Aha tamam. Tamam. Aa bir dakika. Aa, bir galibiyet de özel petler gelmiş buraya. Bunlar kesin çok güçlüdür ha. Yeni güncellemeye gelmiş bunlar galiba. Hadi açayım bir tane. Oy, Efso geldi. Oo iyi. İyi iyi. Dur, otomatik açma Robux'u mu? Robux'uymuş. Ya bir kez de bir şeyde beleş yapın. Destansı. Efso o güzel. Destansı. Destansı. Efso. Bunlar Enchanted Pet de değil buymuş galiba. O bir tane daha efsanevi geldi. Ben Petsim'deki gibi. Oy! Oy, Mythical geldi %5'lik. Oo! Bir dakika. Ne kadar bunun gücü? Oha! 105! Oha! Arkadaşlar tek tıkladığında 7K geliyor. Oha! Arkadaşlar bunları getirmeye çok iyi olmuş. 3'e 3'er de açılmıyor değil mi? Evet. Neyse arkadaşlar ben biraz daha bunlardan açayım o zaman. Bayağı bir bunlardan açacağım. Bütün şeylerimi, galibiyetlerimi bunlardan açacağım. Eğer tekrar Mythical ya da daha güzel bir şey çıkar. Oha, bir tane daha Mythical çıktı. Oha! Nasıl lan? Hayır, benim bu kadar şanslı olmamam lazım. Aa, oluşturdum birkaç tanesini. Şimdi en iyisini kuşan desek.
Benim bu kadar şanslı olmamam gerek. Ne oluyor ya? Efsanevi. Destansı. Arkadaşlar, bir dakika, hediye gelmiş. Şunu da açayım. Destansı çıktı zaten. Ah, tamam. Arkadaşlar ben bayağı bir bu petlerden açacağım. O zamana kadar zaten bayağı bir kasım olmuş zaten. 9K geliyor. Tamam, o zaman çok kolay geçeriz. Çok kolay yeneriz biz bu şampiyonu. O zaman hedefimiz ikinci ada, ikinci bölge olsun bu bölümde. Mythical çıktı bir tane daha. Oo, çok iyi. Yanlışlıkla 3 ve tıkladım. Ben videoyu durduracaktım en son. Arkadaşlar ben bunlardan bayağı bir açayım. Geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi açtım biraz bu petlerden. Şöyle bir tane Mythical'ı şey yaptım. İyileştirdim de yapmasam daha iyiydi sanırsam. Neyse tamam, şimdi gel ben şampiyon. Hatta dur, mafya babasına şey yapalım. İnşallah yendim diye organlarımı falan çalma. <laughs> Öf çerez. Ez. Ez ketçap. <laughs> İnşallah kaçırmaz. Gel lan şampiyon, hadi bakayım. Hadi. Gel lan şimdi. Herkes artistlik yapıyormuş. Şimdi gel. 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 He, ne oldu? Ne oldu ben? He, ne oldu? Ne oldu? Tek denemede. He, çok kolay. He. Lan. Ha tamam. He, çok kolaydı. He. Arkadaşlar 1 milyon gücüm oldu lan zaten. Neyse dur, şunlardan açmaya devam edeyim ben. Arkadaşlar bunlardan birazcık daha açacağım. Mythical dışında bir şey çıkartana kadar açacağım. İnşallah bütün şeylerim gitmez. Kazanmalarım. Hadi birazcık açayım. Arkadaşlar şu an aslında uğraşırsam hıp hızlı ikinci yere hemen geçebilirim. Ama video çok kısa olsun istemiyorum. Şunlardan açacağım biraz daha. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bunlardan bayağı bir açayım, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, petlerden bayağı açtım. Zaten en başta ne kadar kazanmam vardı bilmiyorum. Şu an bu kadar. Ve bayağı iyi şeyler geldi. Şöyle üretelim bayağı. Tamam. En iyisini de takalım. En iyi 3'ü bu 3 Mythical gördüğünüz gibi. Bu arada Void iksiri de kullandım. O da Mythical çıkartma şansını arttırıyormuş da. Ben şunu anlamadım. Şu küçük olan neden bunlardan daha güçlü? Yok, ha orada boşluk diye bir şey var. Ondan mı acaba? Bak ondan olabilir. Gördüğünüz gibi bayağı bir şeyler çıktı. Biraz daha açardım da sıkıldım. Zaten açarken 8 milyon gücüm olmuş. Tek tıkla işte 14 bin falan geliyor. Bir dakika, burası. En iyi evli güç. Bu ilk evliye girebilir miyiz lan bir gün acaba? Arkadaşlar zaten sevilirse bunun devamını çekeceğim. Hemencecik. Şampiyon şu en güçsüz şampiyonla birazcık vs atalım da. Bende bir bug mı var acaba ya? Evler gelmiyor da gördüğünüz gibi çok kolay yeniyorum. Bunun da ben hemen 15K kazanma yapayım.
Bir dakika şunu yeneyim bir hemen. Heh. Onun dışında ne gerekiyordu? Şampiyonu yenmek. Onu yaptık zaten. O en kolayı. Şimdi arkadaşlar 15K zaferimiz olsun. Bir sonraki bölgeye geçelim hemen. Ondan sonra videoyu bitiririm belki. Bir tane daha void pet gelmiş, tamam. Yani arkadaşlar ben 15K güç yapayım zaten çok az. Sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar tam 15K gücümü yaparken gizli hack bilgime yeni bir kodla ulaştım. Onu da size göstermek istedim. Böyle küçük yazacağız. Ve gördüğünüz gibi artı bir ekstra kazanma verdi. Bunun sayesinde artık geçebiliriz. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar bu arada hackleme bilgime değil tabii ki de. Chat'te beleşe kod verdi. Ben de onu göster. <laughs> Sizden hepiniz görmüşsünüzdür de. Ben de bir göstereyim dedim. Şu şampiyonumuzu da çok kolay yenerim. Acaba ben tek videoda biraz fazla mı geliştim diye düşünüyorum da. Ya aman boşver. Arkadaşlar bu arada oyunda rebirth atma varmış. Ben bunu bu kadar gelişince fark ettim. Neyse ikinci bak o kadar alışmışım ki Blox Fruit'e. İkinci denize geçeyim diyorum. İkinci bölgeye geçelim, ondan sonra bir sonraki bölümde beğenirseniz de ben çekerim de beğenirseniz atarım işte. Bir sonraki bölümde de prestijimizi yani rebirth'imizi atarız. Hemen 15K yapayım ben arkadaşlar hızlıca. Geliyorum. Evet arkadaşlar 15K gücümüz oldu. Hemen yeni yere geçelim. Buranın adı ne hiç bilmiyorum. Ama şuradaki petten bir tane açalım mı? Gerek yok gerçi. 9 milyon gücü. Baksanıza şunlara arkadaşlar buraya geçene. <laughs> Daha 1 milyon gücü var. Tamam ne? O nasıl <laughs> gülüş ya o diyordu. Neyse dur şuradan. Şunu açalım. Oy tekte 63K geliyor. Tamam. Evet. Aa dur B5 şundan gelmiş. Döndürelim. Pet geliyormuş. Pet gelsene olur gerçi ben. Pet'e ihtiyacım yok ki. Gelmedi. Ekstra galibiyet gel. Bir tane galibiyet gel. <laughs> Şuradaki en güçsüz de bir tane vs atalım bakalım. Gel bakayım aslan parçası, sen hayırdır? Hurda takasçısıymış kendisi. Öf. Neyse bir kez de otosavaşla deneyeceğim. Otosavaş benden daha iyi tıklıyor. Hadi ben de tıklıyorum bu sefer. Yeneriz yeneriz. Hadi, hadi ben oto tık, Allah Allah, oto clicker. Hadi yendik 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 yendik. Hadi. Ez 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 lan. Otosavaşı kapatmayı unuttum. Hayır.
Aa, aman neyse saldım ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone olun.